Yemek Evrenim YouTube kanalından herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir baklava tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Kaymaklı şöbiyet tarifi paylaşacağım. Kaymaklı şöbiyet gerçekten çok güzel, çok lezzetli. İçerisindeki kaymak sebebiyle de biraz, biraz hafif bir baklavadır. Hemen yapma aşamasına geçelim. Yoğurma kabıma 2 adet yumurtamı ekledim. Yumurtalarım küçük boyda arkadaşlar. Köy yumurtası kullandım. 1 su bardağı normal su, yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı dolu dolu tuz ekliyorum. Bu hamurumuzun içerisinde süt, yoğurt yok kesinlikle. Bu Antep usulü bir baklavadır. Antepli baklava ustaları içerisine sıvı yağ da koymazlar arkadaşlar. Ama sıvı yağ biraz daha elastikiyetini artırıyor. Daha kolay açılmasını sağlıyor. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum ben. Şimdi ununu ekliyorum. Ununuz mutlaka baklavalık, böreklik, yüksek kaliteli bir un olsun. Protein değeri 11'in üzerinde olsun arkadaşlar. Bu verdiğim hamur ölçülerinden 30'a 40 santim, yani ankastre fırın tepsileriyle bir tepsi baklava çıkacak. Tam bir tepsilik ölçü veriyorum arkadaşlar. Ben hepsini pişirmeyeceğim arkadaşlar. İkiye böleceğim. 2 adet borcama hazırlayacağım. Büyük tepsiye hazırlamayacağım. Siz dilerseniz büyük tepsiye hazırlayabilirsiniz. Tam bir tepsilik malzemedir. Ben yarısını buzdolabıma kaldıracağım. Yarısını pişireceğim. Hepsini birden tüketemeyeceğimiz için. Şimdi üzerine kapattım yoğurma kabımı. Bir 15 dakika dinlendirdim. Tekrar yoğuruyorum. Böyle pürüzsüz çok güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurunuzu güzel yoğurun arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğurdum. 10 adet eşit bezeye bölüyorum arkadaşlar. Yaklaşık 90-92 gramlık bezelere ayırıyorum. Mutfak terazisiyle tarttım arkadaşlar. Sizin açacağınız masanız veya tezgahınız daha küçükse daha küçük bezeler yapabilirsiniz. Veya daha büyük açabiliyorsanız, daha büyük masanız varsa daha büyük bezeler de yapabilirsiniz. Ben en büyük yer sofrasında açacağım, en büyük boy. O yer sofrası için 90 gramlık, en fazla 95 gramlık bezeler ideal arkadaşlar. Şimdi bütün bezelerimi hazırladım. Bezelerimi tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım hepsini. Bu şekilde hazırlıyorum hepsini arkadaşlar. Daha sonra şöyle bol bol nişastalayarak streç filmin arasına yerleştiriyorum. Üst üste koymuyorum arkadaşlar. Arasında mutlaka ya bir buzdolabı poşeti ya da streç film olmalı. Şu şekilde hepsini yapacağım arkadaşlar. Bakın arasına streç filmi çekiyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Üzerine hava almayacak bir şekilde kapatacağım. Ve 2-3 saat dinlendireceğim böyle. Ve daha kolay açılmasını sağlayacağım. Bakın kapatıyorum üzerini güzelce. 2-3 saat dinlenmeye alıyorum.
Şimdi biz iç kaymağını hazırlayalım arkadaşlar. Hamurumuz dinlenirken. Yarım su bardağı irmiğimin üzerine 3 su bardağı süt ekliyorum. Ben 2 yemek kaşığı da şeker ekleyeceğim arkadaşlar. Orijinalinde şeker yok ama ben öyle de denedim defalarca. İrmik zaten pişince sütü çekiyor ve sertleşiyor. Tatlının arasında şerbeti çekmek gibi bir lüksü yok. Aradan yerken ağzımıza tatsız tatsız geliyor arkadaşlar. Ben de 2 yemek kaşığı şeker ekleyerek bunu tadını dengelediğimi düşünüyorum. Siz dilerseniz o şekilde de deneyin. Şekerli şekersiz deneyin. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın kıvamı şu şekilde. Ama dinlendiği zaman sertleşecek. Soğuduğu zaman sertleşecek arkadaşlar. Soğuması için kenara alıyorum. Şimdi hamurlarımı açmaya geçebilirim. Hamurlarımı 2-3 saat dinlendim. Mutlaka dinlendirin arkadaşlar. Dinlenmeden açmaya çalışırsanız açamazsınız. İçerisinde süt, yoğurt yok zaten. Sütlü, yoğurtlu hamurlar daha kolay açılır. Bu nispeten onlara göre daha zor açılan bir hamurdur. Mutlaka güzel dinlendirin. Şimdi 5 adet hamurumu üst üste koydum. Aralarına bol bol nişasta koydum. Şimdi merdanemle şöyle hafif hafif kenarlarına baskı uyguluyorum. Bu şekilde kenarlarını öncelikle inceltiyorum. Çünkü hamur her zaman kenarlarına kaçar ve kenarları kalın, ortası ince olur yufkalarımızın. Bunu engellemek için öncelikle kenarlarını incelttim biraz. Şimdi oklavama tek tek sarıyorum arkadaşlar. Aralarına tekrar elimi sürüyorum. Hafif nişasta sürüyorum nişastasızsa. Şu şekilde tek tek doluyorum. Kesinlikle açarken nişasta kullanın. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Varsa mısır nişastası kullanın. Yoksa buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Ama mısır nişastasıyla daha güzel sonuç alırsınız. Şu şekilde bakın tek tek açıyorum. Nişastasız yerlerine nişasta sürün arkadaşlar. Nişastası gözünüze az gelirse bakın ben de sürüyorum. Nişasta kullanmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Çok da aşırı kullanmayın. Çok da az kullanmayın. Şu şekilde bakın. Şimdi hepsini birden doluyorum. Hafif baskı uyguluyorum. Açıyorum arkadaşlar. Sağdan alıyorum. Sağ taraftan. Böyle hafif baskı uyguluyorum. Sola açıyorum. Sağdan alıyorum. Hafif baskı uyguluyorum. Sola doğru açıyorum. Ben birkaç kere üst üste hepsini birden doladım ama siz acemiyseniz hepsini birden iki kere hepsini dolayın. Üçüncüye tek tek dolayın. İki defa hepsini birden dolayın. Üçüncüye tek tek alın mutlaka arkadaşlar. Yapışabilir çünkü benimki bile hafif yapışıyormuş. Aralarına tekrar hafif nişasta sürdüm gördüğünüz gibi.
Çok da aşırı nişasta kullanmıyorum gördüğünüz arkadaşlar. Arasında çok nişasta kalırsa tatlımız hamurlaşabilir çünkü. Bu şekilde hepsini açacağız arkadaşlar. Eğer beşli grup açamam diyorsanız tek tek de açabilirsiniz. Ama deneyin derim ben. 5 adet yufkayı birden hepsini birden açmak güzel, pratik oluyor arkadaşlar. Yufkalar birbirini açıyor zaten arkadaşlar. Daha kolay oluyor inanın. Daha önceden ben de açmasını bilmiyordum. Çoklu gruplar tek tek açıyordum. Ama denedim ve yapa yapa geliştirdim kendimi. Mutlaka deneyin, çekinmeyin derim ben. Ben evden baklava, börek sipariş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde beşli grup, altılı, yedili grup açtığım zaman işim daha kolay oluyor. Daha çabuk bitiyor. Pratik bir şey. Şöyle arada bir ters çevirin arkadaşlar. Bir iki defa, üç defa ters çevirebilirsiniz yufkalarınızı. Alt üst yapabilirsiniz. Şimdi incecik tül gibi açacağız arkadaşlar. Bayrama yapabilirsiniz bu baklavayı arkadaşlar. Kanalımda kalın. Bayrama kadar birkaç baklava çeşidi daha paylaşacağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde hepsini tül gibi açacağız. Kesmedim ben bu açtığım bölümü. Nasıl açtığımı iyice görün diye çok fazla kesmedim arkadaşlar. Bakın incecik oldu. Tül gibi oldu arkadaşlar. Biz size gösterdikten sonra birkaç tur daha açtım. Daha da inceldi. Çok güzel oldu. Şimdi bütün yufkalarımı oklavamın üzerine atıyorum. 5 kat yufkaydı. 2'ye katladım. 10 kat oldu şu anda. Tam ortadan keseceğim. Oklavamın bulunduğu yerden ortadan bıçak yardımıyla kesiyorum. Kestim gördüğünüz gibi. Şimdi bir kare bir form vereceğim. Kenarlarından keseceğim ve kare bir hale getireceğim. Bakın arkadaşlar şu şekilde kare bir şekil veriyoruz. Ön tarafından da kesiyoruz. Şimdi 10 kat olmuştu yufkamız. 5 katını alıyorum. Oklavama sarıyorum 5 katını. Çünkü üstünü düzgün olmasını istiyorum. Şu kenardan kestiklerimi yerleştireceğim şimdi. Her tarafına eşit gelecek şekilde yerleştirin. Bakın seriyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Ve bu kenardan kestiğimiz parçalar ara katında kalacak. Üzerine tekrar aldığım 5 katı sereceğim. Böylelikle altı üstü düzgün olmuş olacak arkadaşlar baklavamızın.
Hepsini yerleştiriyorum. Şimdi üzerine aldım 5 katı da serdim arkadaşlar. Şöyle kenarlarından tekrar bir yamukluklar varsa düzeltelim. Hafif keselim, düzeltelim arkadaşlar. Bu kestiklerimizi de israf etmiyoruz kesinlikle. Şöyle aralarını açıp aralarını yerleştirebiliriz. Kesinlikle bir sıkıntı olmaz. Bakın kenarından kestiklerimi hep içerisine yerleştirdim. Şu anda hazır. Şimdi 7 santim genişliğinde keseceğiz arkadaşlar. Bir cetvel kullanabilirsiniz bu şekilde. Hepsinin eşit olmasını sağlamak için. Veya göz kararınız iyi ise göz kararı da kesebilirsiniz. Ama cetvel kullanırsanız daha garanti olur. Hepsi eşit boyda olur. İki tarafından izleri aldım ve 7 santim genişliğinde kestim. Şimdi içerisine kaymağını yerleştiriyorum arkadaşlar. Kaymak dediğim irmik ve süt karışımını pişirmiştik. Şöyle küçük yuvarlaklar yaptım ve içerisine yerleştiriyorum. Kaşıkla yerleştirdiğimiz zaman yufkalar yapışıyor ve kalkıyor arkadaşlar. O yüzden küçük yuvarlaklar yaparsanız işiniz daha pratik olur. Ben ceviz kullandım arkadaşlar. İçlerine biraz ceviz yerleştirdim. Asıl orijinali Antep fıstığıdır. Siz Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Fındık da kullanabilirsiniz. Ceviz de kullanabilirsiniz. O size kalmış. Şöyle üçgen şekilde katlıyorum. Siz irmikli iç harcınıza yağlı bir süt kullanmıyorsanız bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyin arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Ben tam yağlı bir süt kullandığım için, günlük süt kullandığım için tereyağı eklemedim. Ama siz marketlerden aldığımız bu sütlerden kullanıyorsanız mutlaka bir yemek kaşığı tereyağı ekleyin. Şimdi bütün hamurlarımı şu şekilde üçgen şekillere verdim. Tepsime yerleştiriyorum. Söylemiştim arkadaşlar, bu bir tepsilik malzeme, büyük ankastre fırın tepsileriyle. Ama ben hepsini birden tüketemeyeceğimiz için 2 adet borcama hazırlıyorum. Siz bayrama yapacaksanız büyük bir tepsiye yerleştirebilirsiniz. Şimdi tatlım hazır. Tereyağını eritiyorum arkadaşlar. 200 gram tereyağımı tavama aldım. Biraz kaynatıyorum. Bakın üzerine köpükler çıktı. Bu köpüklerini toparlıyoruz, alıyoruz üzerinden. Mutlaka alıyoruz. Bu köpüklerini almazsak tatlımızdan bir koku gelecektir. Yağ kokusu. Ve üzeri pütür pütür yanıklar oluşacaktır. Bu köpükler üzerinde yanacaktır ve kötü bir görüntü oluşturacaktır. O yüzden tereyağımızın üzerindeki köpükleri hiç kalmayacak şekilde topluyoruz. Kaynata kaynata topluyoruz. Dikkat edin, tereyağınızı çok kızartmayın, yakmayın arkadaşlar. Hafif şu şekilde köpükleri bitene kadar hafif kaynatmanız yeterli. Bakın köpükleri bitti. Şimdi altını kapattım.
Dinlendireceğim ben bunu bir ılıklaşana kadar arkadaşlar. İçerisindeki ayran tortuları dibine çökecek. Hemen tatlımın üzerine dökmüyorum. Bekletiyorum, dinlendiriyorum. Ayran tortularının dibine çökmesini bekliyorum. Göstereceğim birazdan size. Tatlım dinlendi, yağım dinlendi, ılıklaştı arkadaşlar. Bakın dibine ayran tortuları çökmüş. Bazı yağlarda daha çok oluyor. Bu yağımda çok fazla yokmuş ama arkadaşlar bakın. Bu dibindeki ayran tortuları tatlınızdan yağ kokmasına sebep olur. Şimdi içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu 100 gram tereyağı arkadaşlar. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Eğer büyük tepsi yapacaksanız, hepsini yapacaksanız, verdiğim hamur ölçüsünün hepsini pişirecekseniz büyük tepside 200 gram tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ, hepsini dökün arkadaşlar. Bu Antep usulü baklavaların özelliği bol yağda şakır şakır pişmesidir. Bol yağda pişecek. Sıcağı sıcağı şerbetleyeceğiz ve asla hamurlaşma olmayacak. Günlerce kalsa bile hamurlaşmaz. Bütün yağımı döküyorum arkadaşlar. Fırınımı 180 derecede ısıttım önceden. Fırınıma gönderiyorum. Tam bir saat boyunca pişecek arkadaşlar. Bak şerbetimi hazırlıyorum. Bütün hamur için ölçüm 4,5 su bardağı şeker, 4 su bardağı su. Bir dilim limon ekliyorum. Kaynadıktan sonra 10 dakika kısık ateşte kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Tatlım da çıkıyor fırından, sıcağı sıcak şerbetliyorum arkadaşlar. Tatlım dediğim gibi 1 saat pişti fırında. Başta bir yarım saat 180 derecede pişti. Daha sonra 150 dereceye çektim. 1 saat pişti. Bakın tatlım sıcak. Şerbetim de sıcak. Ocaktan aldım. Sıcağı sıcak gösteriyorum. Nasıl kaynıyor arkadaşlar. Bakın buhardan görünüyor böyle ama mutlaka sıcağı sıcak şerbetleyin. Bakın soğuk döktüğünüz zaman bu tatlı şerbetini çekmez arkadaşlar. Bakın tatlım çekti şerbetini, hepsini çekti. Dinlendi. Bir iki saat sonraki hali arkadaşlar. Dibinde bir damla şerbet kalmamış gördüğünüz gibi hepsini çekmiş. Şimdi çıtırtısını dinleteceğim size arkadaşlar.
Bakın ara katları nasıl belirgin. İçerisindeki kaymağı, cevizi, çıtır çıtır bir tatlı. Mutlaka denemelisiniz. Bu çıtırlığını günlerce koruyor arkadaşlar. Kesinlikle hamurlaşmıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.